Özellikle mesela hocam o yaz kampı bize çok fayda sağladı. Bir haftalık mesela ara tatil oldu. O bir haftalık ara tatilde kızımın okula gidiyormuş gibi yine aynı düzende sabah erken kalkması, sabah etütlerine katılması, akşam canlı derslerine katılması, hafta boyunca yine gün içinde aynı programlar üzerinde testlerini, kitap okumasını, görevlerini, sorumluluğunu yerine getirmesi. Yani kısacası Maydanoz'daki hocalarımız öyle güzel takipteler ki bizle beraber. Ben rahatlıkla yani kızımı onlara teslim ettim açıkçası. Hani kızım şunu yaptın mı, bunu yaptın mı? Aramızda o diyaloglar artık olmuyor hocam. Kızım bu sene dediğim gibi 7. sınıfa geçtiği için 8. sınıfa geçtiği zaman ben hani nasıl söyleyeyim dershaneymiş, hani ek ders almakmış, bunlar gibi şeyleri bu sene çözmeye karar verdim. Hani bu sene ben dedim ki öyle bir şey seçmeliyim ki gönül rahatlığıyla kızım 8. sınıfa tam olarak bir LGS öğrencisi olacağı için tamamen bu sene seçimimi maydanozdan yana kullanarak içim rahat bir şekilde hocam seneye de yani 8. sınıfta da gözüm kapalı size güvenebilirim.